Arda yeni bir makine yaptı. Acaba bu makine ne işe yarayacak? Sonuçları ne olacak? Az sonra.
Hadi bakalım şunu da şöyle yapayım. Çok az kaldı. Ta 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 ta, makinem bitti. Bu makine sayesinde istediğim her şeye dönüşebileceğim. İstersem örümcek adam olurum. İstersem Süpermen olurum. İstersem Batman bile olurum. Hatta Joker bile olabilirim. Aklınıza ne geliyorsa bu makine sayesinde dönüşebilirsiniz.
Hey bir dakika. Eğer şu anda gidip videoyu beğenirsen ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarsan inşallah dilediğin şey önüne düşer. Amin. Hadi videoya devam edelim.
Şimdi Gürol haber vereyim de gelsin makine görsün bakalım. Hadi bakalım şöyle arayalım.
Hadi hadi ya, oyunu kazanamıyorum bir türlü. Of, telefon çalıyor, kim arıyor ya tam da oyunun ortasında. Of, en sinir olduğum şey. Kim arıyor? Kim arayacak? Arda tabii ki de. Başka arayan mı var beni? Alo efendim kardeşim.
Birader ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapayım kardeşim, yine oyunumun içine ettim birader. Ne güzel ben burada oyun oynuyordum. Gelip beni tam da oyun ortasında arıyorsun kardeşim. Ne oldu, ne var yine?
Ya birader ben senin oyun oynadığını nereden bileyim, manyak mısın sen?
Ya neyse kardeşim, hadi söyle ne oldu, acelem var, oyuna gireceğim ya, arkadaşlarım beni bekliyor.
Birader sen oyunu falan bırak da acilen yanıma gelmen lazım kardeşim.
Yanına gelmem mi lazım? Yine ne hatlar yedin Arda, yine nasıl başını belaya soktun kardeşim? Bak birader, eğer büyük bir şeyse cidden de bak ben karışmam.
Ya kardeşim sen bir gelsene benim yanıma. Çok güzel bir sürprizim var sana.
Ne? Senin bana bir sürprizi mi var? Allah Allah, ne sürpriziymiş o bakalım. Sen bana sürpriz yapar mıydın ya?
Ya birader sen bir gel. Görünce var ya şaşıracaksın.
İyi tamam hadi kardeşim geleyim. Neredesin şu anda?
Birader senin o hamburgerci dükkanın var ya, tam bunun yanındayım kardeşim, hadi bekliyorum seni.
Tamamdır kardeşim, hadi kapat senin lanet olası ya. Yine acaba ne yaptı? Yine var ya, bence büyük ihtimalle Arda yine başını belaya soktu, bana söylemekten çekiniyor. Arda eğer var ya başını belaya soktuysan kardeşim hiç karışmayacağım artık, bıktım senden. Vallahi bile başını belaya sokuyor ha. Söyle kardeşim, ne oldu?
Birader bak nasıl?
Hani neye bakayım kardeşim, ne oldu?
Lan oğlum görmüyor musun işte, bak makineye baksana.
Makineye mi bakayım? Baktım ne olmuş?
Nasıl birader?
Neyin nasıl kardeşim ya? Ne makinesi bu? Söylesene sen bana. Allah Allah, nasıl deyip duruyor.
Birader bu makineyi ben yaptım. Ben bu makineyi yapmam 4 ay sürdü.
Ne? 4 ay mı sürdü? Sen yani şimdi makine 4 ay mı harcadın Arda?
<laughs> Evet birader, nasıl, iyi mi?
Vay ben senin aklına tüküreyim kardeşim. 4 ay buna uğraştığına bir işe girip çalışsaydın şu anda iyi param vardı.
Ya birader bu makine sayesinde zaten milyoner olacağız.
Makine sayesinde milyoner mi olacağız? Tamam kardeşim, hadi milyoner olalım. Peki bu makine ne işe yarıyor? Söylesene bana bir.
Birader bu makineyle istediğin canavara ve yaratığa dönüşebiliyorsun.
Nasıl yani ya, sen ciddi misin birader? Bak şu an ben hiç dalga geçme zamanı değil, tamam mı? O yüzden dalga geçme benimle.
Ya birader dalga niye geçeyim seninle? İstediğin canavara dönüşebiliyorsun.
Yani kardeşim ben şimdi Tepegöz'e dönüşmek istiyorum. Beni Tepegöz'e dönüştürecek misin?
Evet kardeşim.
Allah Allah ya, şuna bak sen. Bizim minik Arda'ya bak, gitmiş makine yapmış, beni Tepegöz'e dönüştürecek, öyle mi?
Evet birader, inanmıyor musun?
Yo Arda, sana niye inanayım ki?
İyi tamam birader, gir o zaman makine içine, gör şimdi seni tepegöze dönüştüreceğim.
İyi bakalım o zaman kardeşim, makineye giriyorum. Eğer bak beni Tepegöz'e dönüştürmezsen, eğer beni gidip köpeğe eşeğe dönüştürürsen var ya seni mahvederim, yakarım oğlum seni bak.
Ya birader hadi girsene.
İyi tamam hadi giriyorum, hadi bakalım şöyle. Oh lan, oh, ne oldu bana? Oh, oh, ellerim, oh, kardeşim, bana ne oldu böyle? Lan, ellerimi hareket ettiremiyorum. Oh, kardeşim.
Birader korkma, korkacak bir şey yok.
Birader bak bana bir şey olmayacak değil mi, eminsin? Vallahi bak ben korkmaya başladım kardeşim.
Korkma birader, bekle, şu anda makineyi hazırlıyorum.
Allah'ım sana geliyorum. İnşallah bana bir şey olmaz güzel Allah'ım, beni lütfen koru. Arda manyak kafayı yemiş vallahi. Ellerimi hareket ettiremiyorum.
Oğlum poponda kurt mu var? Bir beklesene kardeşim, niye hareket ediyorsun?
İyi tamam hareket etmiyorum kardeşim ama hadi hızlı olsun vallahi, bak korkmaya başladım gittikçe.
Tamam şöyle şöyle tamamdır. Hazır mısın birader?
Vallahi bilmiyorum birader, ben hazır değilim, birazcık tırstım yani.
Hazırsın hazırsın kardeşim, o zaman seni tepegöze dönüştürüyorum.
Ah, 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 canım çok acıdı Arda. Seni öldüreceğim birader buradan çıkınca.
Aa kardeşim dönüştün.
Ne? Nasıl dönüştüm ya? Arda çıkar beni buradan artık diyorum kardeşim, bak kollarım acıdı.
Tamam birader, bir dakika şu düğmeye basayım. Ah tamamdır, çıkabilirsin.
Oh, oh. Tamamdır kardeşim be. Oh be, kollarım çok acıdı. Arda benim canımı çok kötü yaktın kardeşim. Canım çok kötü acıdı. Elektrik çarptı bana, manyak, ne yapıyorsun?
Ama birader bir kendine baksana.
Ne? Kendime mi bakayım? Ah, bir dakika. Nasıl yani ya? Oh, tepegöz olmuşum ben.
Evet birader, tepegöz olmuşum bak, bir tane gözün olmuş.
Eyvallah kardeşim, vallahi bir tane gözüm olmuş. Tepegöz gibi oldum oğlum.
<laughs> Ben sana ne demiştim kardeşim, ben seni dönüştüreceğim dedim değil mi?
Ya vallahi birader dönüştüreceğim dedin, dönüştürdün he. Ama şimdi birader hadi bakalım geldik neye?
Neye geldi kardeşim?
Şimdi sıra sende kardeşim, hadi bakalım ben şimdi seni dönüştüreceğim.
Ne? Sen beni mi dönüştüreceksin? Hayır birader, olmaz.
Niyeymiş kardeşim o, ben dönüşüyorum, sen niye dönüşmüyorsun?
Bilmiyorum birader ya, ben dönüşmek istemiyorum.
Öyle yok kardeşim, ben dönüştüysem sen de dönüşeceksin, hadi bakalım kardeşim. İkimiz de tepegöz olacağız, tamam mı?
Of ya, iyi tamam kardeşim. Kardeşim bak lütfen beni tepegöze dönüştür, tamam bak sakın beni eşek köpeğe dönüştürme, anlaştık mı?
Ya birader tamam merak etme, eğer sen beni trollemediysen ben de seni trollemem yani. Bu işler böyle kardeşim.
Heh iyi güzel kardeşim, tamamdır. Of ya vallahi ben birazcık tırstım ha.
Aa, bir dakika, ellerim bağlandı.
He, nasıl içmiş kardeşim, gördün mü? Bak benim kollarım çok acıyordu. Birazcık da senin acısın.
Aa, vallahi kollarım acıyor ya. Hadi kardeşim beni de dönüştür.
Tamam birader, şöyle. Hadi bakalım tepegöz yazalım bakalım şuraya şöyle. Şöyle. Tamamdır.
Allah'ım sen bana yardım et.
Hazır mısın kardeşim?
Bilmiyorum birader. Hadi dönüştür işte ya.
Tamamdır o zaman birader, dönüştürüyorum.
Aa, oğlum harbiden ya, canımı yaktı benim makine.
Ya gördün mü kardeşim?
Oha lan, ben de tepegöz oldum.
Evet birader, ikimiz de tepegöz olduk.
Tepegöz kardeşler.
He kardeşim aynen, biz tepegöz kardeşim, manyak ya.
Kardeşim benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi kardeşim?
Gürol, gidip köydeki köylüleri trolleyelim mi?
Aa evet kardeşim, çok eğlenceli olur. Bütün köydeki herkesi biz tepegözüz diye korkutalım, ne diyorsun?
<laughs> Evet birader, hadi trolleyelim onları.
Tamam hadi gidelim kardeşim.
Var ya çok eğlenceli olacak. <laughs>
La oğlum la benim karnım çok acıktı ha, vallahi midem kazındı açlıktan.
Evet vallahi Sado ya, benim de karnım çok acıktı, gidip yemek yiyelim mi?
Evet hadi gidelim bakkaldan salam sosis çalak yemek yiyek.
Of Sado ya, salam ekmek yemekten bıktım vallahi.
Ulan gerizekalı başka ne yiyeceğiz ha, ne yiyeceğiz oğlum biz, başka paramız mı var, gidip Nusret mi yiyek?
Keşke paramız olsa da Nusret etsek.
Ula oğlum benim param olsun Nusret'e param veririm la, giderim kötü maddeler alırım, kötü maddeler içerim oğlum, Allah Allah ne gerek var et yemeye, ekmek ye doyarsın işte. Hadi la yürü bakkala gidiyoruz. Aha bakkal orada lan, bu ne la böyle?
Oha Sado baksana, bu ne böyle?
Ana bu ne la böyle, bunu kim koydu oğlum buraya? Vallahi çok garipmiş ha, kocaman bir şey bu. Kesin var ya bunu biz çalıp satarsak çok iyi para eder, ne yapak satak mı bunu?
Vallahi eğer bunu satarsak da var ya çok paramız olur, zengin oluruz zengin.
Ela vallahi zengin oluruz oğlum. Ama ilk önce bakalım neymiş bu. Ana çok garip bir şey la böyle anla. Lan lan neredeyim la ben?
Sado iyi misin Sado?
Lan gerizekalı kurtar beni, ne oluyor la bana? Aa, Allah kurtar beni.
Sado bekle, yardım çağıracağım.
Aa, bana bir şeyler oluyor oğlum. Vallahi bana bir şeyler oluyor. Aa, aa.
Sado iyi misin? Sana ne oldu böyle?
Ula oğlum lan ne oldu la bana?
Sado tepegöze dönüştün.
Ana tepegöze dönüştüm la ben.
Yardım edin, yardım edin.
<laughs> Bu sayede bütün köydeki herkesi öldürebilirim ve bütün herkesin parasını alabilirim. Hepinizi bitireceğim oğlum. Gelin buraya oğlum. Neredesiniz? Aa, aa, neredesiniz la?
Ah, lan o ses de neydi öyle?
Kardeşim o ses de neydi?
Bir dakika gel bakalım birader, benim evimin tam da oradan geldi. Bu ses de ne? Ha, Tepegöz.
Aha Gürol vardı, ne yapıyorsunuz da bakayım?
Ama bir dakika. Keko?
Hele kardeş ben Keko, nereden tanıdın beni, ben Gayrettepe'li Sado.
Sado bir dakika. Sen bizim makinemize Tepegöz'e mi dönüştün?
Hele kardeş <laughs> Tepegöz'e dönüştüm ve bu köydeki bütün herkesi öldüreceğim oğlum.
Ne? Herkesi mi öldüreceksin?
Evet ya bana para verirsiniz ya da sizi öldürürüm oğlum. Duydunuz mu la beni?
Sana ben ne para vereceğim ne de bir şey, hadi bakalım. Yoksa gelip beni öldürsene.
Senin işini bitireceğim oğlum.
Birader ne yapıyorsun? Manyak mısın? O bizi öldürür.
Sus kardeşim, merak etme, benim elbet gibi planım var. Bak şimdi birader ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız kardeşim?
Birader ben eve silahları almaya gireceğim. O sırada Tepegöz benimle ilgilenecek, tamam mı? Sen de o sırada gideceksin, bu makineyi patlatacaksın. Ve sonra kardeşim herkes eski haline dönüşecek.
Hayır olmaz kardeşim, patlatamam.
Lan neden, manyak mısın sen?
Birader o makineye ben aylarımı verdim.
Ya birader başlatma yine falan, bak git patlat yoksa hepimiz öleceğiz.
Of ya, iyi tamam kardeşim.
Ne oldu la oğlum, ne vızır vızır konuşuyorsunuz kendi aranızda?
Doğada gelip beni yakalasana yoksa ne oldu, yakalayamayacak mısın yoksa seni Gayrettepe'li Keko?
Ula var ya oğlum senin işini bitireceğim, gel la bakayım buraya.
<laughs> Hemen gidip makineyi patlatacağım. <laughs> Hadi bakalım şöyle koşalım, bu makineyi patlatmam lazım. Görüşürüz canım makinem. Kusura bakma, seni patlatmak zorundayım. Hadi bakalım şu TNT'leri koyalım buraya, tamamdır. Buraya da hemen şöyle koyalım şöyle. Elveda canım makinem. Görüşürüz.
Ha, la oğlum bana bir şey oluyor la. Aa, ne oluyor? Aha ana ben eski halime dönüştüm lan, ne oldu la bana?
Oh, ben de eski halime dönüştüm. Seni pislik Sado, ne oldu lan şimdi, hadi yapsana artistliğini.
<laughs> İşim bitti Sado.
Seni Gayrettepe'li Sado, sen merak etme. Senin işini şimdi bitireceğim. Hatta benim değil, senin işini polisler bitirecek.
Ana polis mi oğlum, lütfen la beni polislere vermeyin oğlum, lütfen la lütfen.
Bekle oğlum sen, ben şimdi polisleri aradım, şimdi polisler geliyor. Birazdan burada olurlar. Aha evet bak polisler de geldi işte.
Gayrettepe'li Sado, kanun namına tutuklusun.
Oğlum var ya hapisten çıkayım, senin canını okuyacağım lan. Senin var ya canını okuyacağım oğlum.
Kes lan sesini, hadi yürü pislik herif.
Tabi tabi canım, eğer hapishaneden çıkarsan görüşürüz bakalım, bay bay.
Aa, seni öldüreceğim.
Oh be kardeşim ya, ne gündü ama.
Evet ama birader. <laughs> Ben kardeşim makinemi patlatmak zorunda kaldım.
Ya üzülme kardeşim, merak etme, yeniden makine yaparız, tamam mı?
Ne? Ciddi misin? Bana yardım eder misin?
Evet canım kardeşim benim, neden yardım etmeyeyim sana?
Adamsın birader.
Evet canım ailem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi bugün bir günlüğüne tepegöz olduk ve başımıza bir sürü olaylar geldi ama hepsini atlattık. Merak etmeyin, çalışkan ölmez ve bu sabah Bitmez. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Sol ve sağda çıkan videoya eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım o zaman tıkla tıkla. Bak dostum, şu anda iki tane video var ekranda. Solda ve sağda çıkan videoya tıklarsan eğer bütün duaların gerçek oluyormuş. Vallahi ben tıkladım, benim gerçek oldu. Hadi bakalım tıklayın siz de, görüşürüz, kendinize bakın. Bay bay.